mister Deep Talk'a hoş geldiniz. Tarkan yine yapacağını yaptı. Bir sözcükle bütün Türkiye'yi, hatta burayı bile karıştırdı. İzleyelim. Şurada ne güzel araba ehliyetinde nasıl motor sürülür diye video çekmekteydik ki Tarkan Türkiye'nin gündemine oturduğu gibi bizim gündemimizde bozdu. Ah seni gidi Tarkan. Yakalarsam her zaman dedim. Tarkan çok akıllı bir insan. Küçükken de öyleydi. Ama bu akıllılığı bence benle benim kuzen Gökmen'e borçludur. Niye mi? İyi hatırlıyorum. Tarkan dokuz on yaşlarında. Biz tabii ondan biraz daha büyüğüz o zaman. Babası Ali abi, annesi Neşe abla, abisi Hakan ve Tarkan benim kuzenlere, Gökmenlere misafirliğe gelmiştiler. O zamana kadar Tarkan çok güzel bir şekilde Türk sanat müziğini söyleyip akıllı ve efendi bir çocuktu. Ne olduysa o gün oldu. Haylazlık değil mi? Biz çocuklar toparlanmış bahçede oynuyoruz. Kimin aklına geldi bilmiyorum. Ama o çamaşır iplerinin bağlı olduğu o demirleri sallayıp sallanan demire zıplama oyunu keşfettik. Önce abisi Hakan atladı. O demirle beraber sallanıp kendini yere bıraktı. Yine demiri sallayıp ben atladım. Ondan sonra Gökmen atladı. Hepimiz de demiri tutabildik. Sıra geldi Tarkan'a. Tarkan zavallım o zamanlar dediğim gibi dokuz on yaşlarında daha ufak. Büyük bir cesaretle atladı. Demiri kavrayamadığı gibi sallanan demir geldi kafasına vurdu. Tabii Tarkan yere yığıldı. Biz korktuk. Aman Allah'ım çocuğa bir şey oldu. Bize emanet. Şimdi büyükler bize kızacak, dövecekler falan diye. Baktık ki sadece hafif bir şişlikten başka bir şey yok. Herhangi bir ağrısı sancısı da yok. Konuyu tabii kapattık. Büyüklerimiz anlamasın diye <laughs> anlatmadık bile. Tabii Tarkan böyle şiş kafayla eve gidince her şey ortaya çıktı. Büyüklerimiz de tabii bize çok kızdı. Ama o günden sonra Tarkan Tarkan oldu. Türk sanat müziğini bıraktı, pop'a geçti ve başarılı oldu. Eğer bir gün izlersen bu videoyu hatırlayıp hatırlamadığını aşağıya lütfen yaz. Gökmen sen de hatırlıyor musun bu olayı? Hakan kesin hatırlaması gerekiyor. O benim yaşlarımdaydı. Şaka. O olaydan sonra değil. Her zaman akıllıydı Tarkan. Sesi de her zaman çok güzeldi. Ama gelelim şu gündeme oturan şarkıya. İnternette bu şarkı çok yorumlanmış. Ama bence videosu seyredilmeden yorumlanmış. O yüzden yanlış. Eğer bu şarkıyı yorumlarken videoyu da seyretmiş olsalardı yorumları daha başka olurdu diye düşünüyorum ben. Çünkü dikkat edin, videonun başında sıkılan, stresli olan, Evlere, ofislere sıkışmış, hapsolmuş günlük hayatımızdan bahsediyor Tarkan. Yani şu anki durumumuzdan, pandemi ve hastalıktan ve bu pandeminin, hastalığın bize getirdiği zorluklardan bahsediyor. Çocuklar bile okula gidemeyip evden ders yapmaktadırlar. Yalan mı? Yalnızlığa mahkum olan insanlar, hatta çocuklar bile sırf cep telefonu ve bilgisayarla, dış dünyayla irtibatta kalabildiklerini gösteriyor. Ve tam da herkes kafayı yemeye az kala Tarkan bir umut ışığı, bir mesaj vermek istiyor. Bu başımıza gelen kötülükler ilk değil ve son değil mesajını verip bu da geçecek demek istemiş Tarkan. Bu pozitif mesajıyla insanlara umut vermek isteyen Tarkan bu şarkıyı bence tam zamanında çıkartmış. İnşallah bunlar geçecek. Şarkı her zamanki gibi Tarkan style, fıkır fıkır. Umudunuzu kaybetmeyin. Bu kötü günler de geçecek. Hürriyetimize kavuşacağız. Hastalıksız ve maskesiz dolanacağımız günlere az kaldı demek istiyor. Hiç oynamasını sevmeyen ben bile fıkır fıkır oldum, kalkıp oynayasım geldi. İnşallah Tarkancığım, inşallah. Dayanın, çoğu gitti, azı kaldı diyor. Doğru diyor. Sabreden derviş muradına ermiş. Çok çok şeyler başımıza geldi. Millet olarak hepsini yendik ve ayaktayız. Bence bu kötü zamanda bize böyle bir umut ışığı gönderen Tarkan'a selam olsun buradan. Bakın burada çalışanların hepsinin ağzında ne var? Maske var. Yani bu şarkı hastalık ve şu anki yaşadığımız pandemiyi anlatıyor. Ve bunun çok yakında bitip geçeceğini söylüyor. Geçecek. Bıktık, gerçekten bıktık. İki sene, iki buçuk sene oldu. Üç seneye yaklaşıyor. Bu pandemi, bu hastalık hala yanımızda, ortamızda, içimizde. Bıktık. Doğru söylüyor. Düş artık yakamızdan. Ve burada Tarkan kendi ruh durumunu anlatıyor. Onun da bu hastalıktan dolayı sıkıldığını, umudunu kaybetmek durumunda olduğunu, kötü olduğunu anlatıyor. Bence çok güzel bir şarkı olmuş, çok güzel bir klip olmuş. Süper. Bu klipten, bu şarkıdan, bu sözlerden kendi kötü amellerine herhangi bir çıkan insanların kendi sorunu bence. Aslında hepimizin durumu öyle değil mi? Bir düşünün. Burada gözlükleri ve metaverse'i gösteriyor. Bazıları diyor ki metaverse'e reklam yapıyor. Yok öyle bir şey. Bugün bu normal. Günümüzü anlatıyor. Tarkan'ı sevebilirsiniz veya sevmeyebilirsiniz. Ama Tarkan'ın şarkısı çaldı mı herkesin içinde bir kıpır kıpırlık oluyor mu olmuyor mu? Gerçekçi olun. Keşke herkes böyle fıkır fıkır oynayıp da kötülükleri, sıkıntıları bir yana bırakabilse. Bu şarkı her yerde şu an var. Ama yine de ben linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Tarkan'cığım inşallah dediklerinin hepsi en kısa zamanda olur.
Zil takıp çıkır çıkır oynarız inşallah hep beraber. Yani beraber gördüğümüz gibi bu şarkının herhangi bir siyasetçiyle, herhangi bir siyaset partisiyle uzaktan yakından bir alakası yok. Sadece zamanlaması çok güzel seçilmiş ve reklam kampanyalarına ihtiyaç olmadan zirveye oturmuş bir şarkı. Mükemmel, akıllı çocuk. İhtiyacı olmasa da başarılar diliyorum. Megastarlık böyle bir şey. Ufacık bir sözcük atarsın ortaya, dünya karışır.